Mol kavramı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1 mol helyum gazı ve 1 mol hidrojen gazı arasında fark vardır. Çünkü helyum monoatomik yapıdayken hidrojene baktığımızda hidrojen diatomik yapıda. Bu yüzden 1 mol helyumda Avogadro sayısı kadar atom vardır. Ama 1 mol hidrojen gazında Avogadro sayısının 2 katı kadar olması gerekir. Bu yüzden ikinci öncül yanlış. Avogadro sayısı kadar molekül bizim için 1 moldür. Ve bu da amonyağın 1 molüne karşılık gelebilir. Bu yüzden bu da doğru. Cevabımız D şıkkı olur. Eten ve asetilen gazlarından oluşan 2 mollük karışımın kütlesi 53 gramdır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Sevgili arkadaşlar, buradaki etenimiz A mol olsun. Asetilenimiz de B mol olsun. Yani buradaki mol sayıların toplamları olan A artı B'nin toplamının 2 olması gerekmekte. Etenin 1 molünün ağırlığı 28 gram bölü mol. Asetilenin ise 1 molünün ağırlığı 26 gram bölü moldür. A molü 28 A gram olması lazım. Çünkü bu bileşiğin 1 molü 28 gramsa A molü 28 A gramdır. 1 molü 26 gram olan asetilenin B molü de 26 B gramdır. Ve bunların toplamları da 53'müş. A artı B'yi 26 ile genişletirsek 26A artı 26B 2 kere 26'dan karşımıza 52 geldi. Yukarıdakinden aşağıdakini çıkarttığımda B'ler bitti. 2A eşittir 1. A değerimiz de 1 bölü 2'den 0,5 olarak karşımıza geldi ki A değerimiz etendi. O yüzden birinci öncül doğru. Asetilen değerimizde A artı B'nin toplamı 2 olmasından dolayı A'nın yerine 0,5 yazdığımızda B'nin yeri de 1,5 olur. Yani elimizde 1,5 mol de asetilen vardır. C2H2 vardır. C2H2'deki 1,5 çarpı 2 ve 1,5 çarpı 2'den yola çıktığımızda toplamda 6 mol atom içerir. Doğru. Gaz karışımı 2 mol olduğu için 2 mol gaz karışımı da 2 çarpı 22,4 litreden 44,8 litre olur. Bu da doğru. Cevabımız E şıkkı olur.
0,8 mol atom içeren XY3 gazı için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bu bileşiğin içerisinde 1X, 3 de Y olmasından dolayı, Y toplam sayının 4 olmasından dolayı benim bileşiğimin 0,2 mol olması gerekir. Çünkü 0,2 mol XY3'ün içerisinde 0,2 çarpı 1 0,2, 0,2 çarpı 3'ten toplamda 0,6 ve ikisini topladığımızda da 0,8 mol atom vardır. Yani bileşik 0,2 moldür, doğru. İçerisinde 0,2 mol X vardır. Bu yüzden 0,2 çarpı Avogadro sayısı kadar atom içerir, doğru. 0,2 çarpı 3'ten 0,6 molde Y vardır. Bu da doğru. Bileşiğimiz 0,2 mol. Bileşiğimiz 0,2 mol olduğu için molekül sayısı da sevgili arkadaşlar 0,2 çarpı Na tane olması lazım. Bize eğer toplam atom sayısını sorsaydı molekülü kaldırıp yerine atom yazsaydık doğru olurdu. Ama şu an molekül olduğu için yanlış. Bileşiğimiz gaz olduğu için 0,2 molünün 22,4 ile çarpımı bize hacmi verir. E şıkkı da doğru. O zaman cevabımız D olur. Yukarıda verilen kavram haritasındaki boşluklar için aşağıdakilerden hangisi uygun değildir? Avogadro sayısı kadar atom içeren CH4 gazı ile alakalı soru sorulmuş. Avogadro sayısı kadar atom içerdiyse sevgili arkadaşlar bunun içerdiği toplam atom sayısının 1 mol olması lazım. Yani bileşiğimizin 1 mol atom içermesi gerekiyor. Peki benim bileşiğim nokta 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 mol ise ve bunun içerdiği toplam atom sayısının 1 olması gerekiyorsa, yani buradaki değerle karbonu, buradaki değerle hidrojeni çarptığımızda karşımıza 1 gelmesi lazım. O zaman buradaki değerin 0,2 olması lazım. Yani bileşiğimiz 0,2 moldür. D şıkkı var. 0,2 mol bileşiğimiz 0,2 çarpı molekül ağırlığı olan 16 ile çarpıldığında 3,2 gram olarak gelir. O zaman B şıkkı var. 0,2 mol bileşiğin içerisinde 0,2 çarpı 1'den karbon için konuştuğumuzda 0,2 mol karbon vardır. Ve 0,2 mol karbon 12 karbonun ağırlığıyla çarpıldığında 2,4 grama karşılık gelir. Buradaki gramı kaldırdığımızda yerine Na yazdığımızda bizim otomatikmen neyimizi AKB cinsinde ağırlığını verir. Yani 2,4 çarpı Na AKB. E şıkkı var. Kaç tanedir? Bileşiğimiz 0,2 mol olduğu için bunu Na ile çarptığımızda da bizim tanecik sayımızı verir. C şıkkı var ama A şıkkı olmadığı için cevabımız A olur.
3 atomlu moleküllerden oluşan bir gazın 1 molü için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? 3 atomlu bir gazın 1 molünü alalım. Örneğin 1 mol elimizde karbondioksit olsun. 3 atomlu dediği için A şıkkında toplam 4 atomlu bir yapı olduğu için eleriz. 1 çarpı karbonun biri, 1 çarpı oksijenin ikisinden toplam 3 mol atom vardır. Yani Avogadro sayısı değil, 3 çarpı Avogadro sayısı kadar vardır. Yanlış. C şıkkı gazımız 1 mol. Gazımız 1 mol olduğu için her halükarda normal koşullarda 22,4 litre hacim kaplar, doğru. Bu kadar tane molekül içermez. Bileşiğimiz 1 mol olduğu için sadece Na tane molekül içerir. Yanlış. 1 mol hidrojen gazıyla eşit sayıda atom içerir. 3 atomlu olduğu için yapıda 3 mol atom vardır. Ama 1 mol hidrojen gazında 1 çarpı 2 ki hidrojen gazı 2 atomlu diatomik olduğu için uyuşmuyor. Bu da yanlış. Cevabımız C şıkkı olur. HClO4 için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? 10 gramında 3 mol atom vardır. Sevgili arkadaşlar, bu bileşiğin 1 molünün ağırlığını bularak 10 gramının kaç mol olduğunu hesaplayabiliriz. Hidrojenden 1, klordan 35, sorunun altında verilen değerlere göre oksijenden de 4 çarpı 16 geldi. Oksijenden 4 kere 16'dan 64, 1 ile topladık 65, 35 daha ilave ettik. Bu bileşiğin 1 molü 100 gram bölü mol geldi. Bizim bileşiğimizin A şıkkındaki mol sayısını bulmak istediğimizde 10 bölü 100'den bileşiğimiz 0,1 mol geldi. 0,1 mol bileşiği hidrojen, klor ve oksijenle ayrı ayrı çarptığımda 0,1, 0,1 ve 0,4 diye çarptığımda 0,6 mol atom içerdiğini görüyorum. Ama A şıkkında bize 3 mol atom dediği için yanlış. 100 gramı 1 moldür. Bu yüzden 1 molekül gramdır. Doğru. Avogadro sayısı kadar molekül içeren bileşik 1 moldür, 100 gramdır. Doğru. 1 gramın 1 bölü 100'den 0,01 moldür. Bunu da bileşiğin içerisindeki toplam 6 ile çarptığımızda mol cinsinden bize atom sayısını verir. Taneye çevirmek istiyorsak Avogadro sayısı ile çarparız. Doğru. 50 gramı 50 bölü 100'den 0,5 moldür. Bu da doğru. Cevabımız A şıkkı olur.
3 mol C2H6 bileşiği için aşağıdakilerden hangileri doğrudur? 3 mol bileşiğin içerisinde 3 mol C2H6 denildiği için 3 kere 2'den 6 mol karbon atomu içerir. Doğru. 3 kere 6'dan toplamda 18 mol hidrojen vardır ve hidrojenin ağırlığı da sorunun altında 1 verildiği için 18 gramdır. Doğru. 3 kere 2'den 6 molde karbon atomu içeren bir bileşiğin 18 molde hidrojen atomu içerdiğini biliyorsak toplamları 24 mol atom içermesi gerekir. Üçüncü öncül yanlış. Cevabımız 1, 2, B şıkkı olur. 0,2 mol metil klorür gazı için yargılarından hangileri doğrudur? 0,2 mol bileşiği biz karbonun 1'i, hidrojenin 3'ü ve klorun bir tanesiyle yani toplamda 5 ile çarparsak karşımıza 5 kere 1, 0,2'den 1 mol atom gelir. Bu yüzden 1 mol atom birinci öncül doğru. 0,2 çarpı hidrojenin 3'ünden dolayı karşımıza 0,6 mol hidrojen atomu gelir. Bu da 0,6 molü kaldırıp yerine Na tane yazdığımızda bu kadar tane hidrojen atomuna karşılık gelmektedir. Yanlış. Bileşik 0,2 mol gaz ve normal koşullarda olduğu için 1 molü 22,4 litre hacim kapladığı için 0,2 molü de 4,48 litre hacim kaplar. Bu da doğru. Cevap 1, 3, D şıkkı olur. 8,8 gram C3H8 bileşiği için yargılarından hangileri doğrudur? Bizim amacımız bu bileşiğin öncelikle 1 molünün ağırlığını yani molekül ağırlığını bulmak. 3 karbon var çarpı 12, 8 hidrojen var çarpı 1. Buradan karşımıza 44 gram bölü mol geldi. Bileşiğimiz 8,8 gram olduğu için 8,8 gramı 44'e böldüğümüzde 0,2 mol olarak karşımıza gelir. Birinci öncül doğru. 0,2 mol elimizde C3H8 propan gazı var. Yani 0,2 çarpı karbonun 3'ünden 0,6 mol karbon atomu içerir. Doğru. 0,2 çarpı hidrojenin 8'inden 1,6 mol hidrojen atomu içerir. Ve hidrojenin ağırlığı sorunun altındaki gibi 1 verildiği için bunun 1,6 molü 1,6 gram hidrojene karşılık gelir. Üçüncü öncülde doğru. Cevabımız E şıkkı olur.
CH4 ve hidrojen karışımında 6,4 gram hidrojen vardır. Karışımda CH4 0,8 mol olduğuna göre toplam karışımda kaç mol atom içerir? Bizim elimizde 0,8 mol CH4 varmış. O zaman 0,8 çarpı 4'ten hidrojenin mol sayısı 3,2 mol hidrojen olur. 3,2 mol hidrojen de 3,2 grama karşılık geldi. O zaman toplam karışımı 6,4'ten 3,2'yi çıkarttığımızda 3,2 gram hidrojen kalır. Demek ki diğer bileşikte de 3,2 gram hidrojen olması lazım. Ki buradaki 3,2 gram hidrojen de 3,2 bölü 1'den 3,2 mole karşılık gelir. Yani diğer bileşikte de toplamda 3,2 mol hidrojen olabilmesi için benim bileşiğimin 1,6 mol olması gerekir. O zaman benim elimde 0,8 mol metan ve 1,6 mol hidrojen var. Toplam atom sayısını bulabilmem için 0,8'i karbonun 1'i ve hidrojenin 4'ü ile yani 5'i ile çarptığımızda buradan karşımıza 5 kere 0,8'den 4 mol, 1,6 çarpı hidrojenin altındaki 2 ile çarptığımızda buradan da karşımıza 3,2 mol ve bu ikisinin toplamı da toplam atom sayısını bana verir. 7,2 mol atom vardır. Cevabımız da C şıkkı olur. 9,6 gram CH4 gazı ile aynı sayıda atom içeren SO2 gazı kaç gramdır? Öncelikle 9,6 gram CH4 gazının kaç mol olduğunu bulmamız lazım. Bunun için 9,6 gramı CH4'ün ağırlığı olan 16 gram bölü mole bölmemiz gerekir. Çünkü karbon 12, hidrojenlerden de 4 gelir. 0,6 mol elimizde CH4 vardır. İçerdiği toplam atom sayısını bulmak için 0,6 çarpı 1, 0,6 çarpı 4 yani toplamda 5 dediğimizde 3 mol atom içeriyordur. Benim bileşiğim SO2 bileşiği. SO2 bileşiğinin de 3 mol atom içerebilmesi için bileşiğimin kaç mol olması gerekir? Bir kükürt 2 oksijenden dolayı 3 ile çarpılacağı için 1 mol olması gerekir. Demek ki 1 mol elimizde SO2 gazı var. İşte bu 1 mol SO2 kükürt dioksit gazının amacımız mol sayısını kullanarak gramı bulmak. N eşittir M bölü MA.
Bileşiğimiz 1 mol, M, bileşiğin 1 molün ağırlığı kükürt 32, oksijenler 2 çarpı 16'dan 64 gelir. O zaman bileşiğimiz 64 gram, yani cevabımız da B şıkkı olur. 2 mol amonyak için içerdiği hangi seçenekte doğru olarak belirtilmiştir? 2 mol amonyak, amonyağın formülü NH3. 2 mol amonyağın içerisindeki hidrojen atomlarının mol sayısını bulmak istiyorsak, hidrojenin altındaki 3 ile 2'yi çarptığımızda karşımıza 6 mol gelir. Yine 2 ile azotun birini çarptığımızda karşımıza 2 mol bu sefer azot gelmekte. Molü tanecik sayısına çevirmek istiyorsak sorunun altında verilen Avogadro sayısı olan 6 çarpı 10 üzeri 23 ile 2'yi çarpar ve taneye çeviririz. İşte buradaki değer bizim için sevgili arkadaşlar azot atomlarının tanecik sayısını verir. 1,2 çarpı 10 üzeri 24 olarak karşımıza gelir. Bu da B şıkkında, A şıkkında var. Eşleşen B olduğu için cevabımız B olur.